Merhaba gençler. Bu videodaki konumuz 9. sınıf 2. ünitemiz madde ve öz kütle. Madde ile başlıyoruz. Kütlesi, hacmi eylemsizliği olan ve tanecikli yapıdan oluşan her şeye madde diyoruz. Maddenin şekil almış haline cisim diyoruz. Etrafımıza baktığımızda birçok cisim görüyoruz. Kalem, futbol topu, resimlerde gördüğümüz makas, bunlardan birkaçı. Maddelerin ortak özellikleri var. Yani tüm maddelerde bulunan özellikler. Her maddenin kütlesi vardır. Her maddenin hacmi vardır. Her madde eylemsizlik içerisindedir. Bu ne demek? Bir maddeye etki eden net kuvvet sıfırsa, yani bir maddeye kuvvet etki etmiyorsa ya da etki eden kuvvetlerin toplamı, bileşkesi sıfırsa gençler, o madde duruyor ise durmaya devam eder. Hareketli ise sabit büyüklükteki hızla gitmeye devam eder. Örneğin şu an işte masalarınızın üzerinde bulunan bir deftere ya da kaleme rüzgar dahil herhangi bir kuvvet etki etmezse o defter ya da kalem ya da siz kaldırmazsanız, ittirmezseniz o masa üzerinde sonsuza kadar durmaya devam eder diyoruz. Bu eylemsizliktir. Tanecikli yapı, elementler yapı taşı olarak atomları söylüyoruz. İşte bakır, gümüş, altın, demir gibi elementler yapı taşı olarak atomları söylüyoruz. Nasıl ki biz canlıların yapı taşı hücre ise, moleküller olarak ise işte su, tuz gibi bileşikler olarak ise su, tuz gibi bileşikler olarak ise en küçük, en küçük demeyelim, yapı taşı olarak molekül söylüyoruz. İşte bu atom ve molekülü beraber tanecik diyoruz. Yani tüm maddeler aynı zamanda tanecikli yapıdan meydana gelmiştir. Yani tanecikli yapı da ortak özelliktir. Maddeleri birbirinden ayırt etmeye yarayan özellikler ise maddelerin ayırt edici özellikleridir. Bunlardan biri çözünürlüktür, öz kütledir sevgili gençler, erime noktasıdır, donma noktasıdır, öz hacimdir, öz hacim yoğunlukla ilgilidir. Yoğunlaşma noktasıdır, kaynama noktasıdır, genleşme katsayısıdır. Genleşme katsayısı bu arada gazlar için ayırt edici değil, katı ve sıvılar için ayırt edici. Kaynama noktası, yani bunları sizin düşünmenizi bekliyoruz açıkçası. Kaynama noktası hangi maddeler kaynar? Sıvılar kaynar. Sıvılar için ayırt edicidir. İşte yine donma noktası hangi maddeler donar örneğin? Yine sıvılar donar. Donma noktası sıvılar için ayırt edicidir. Mesela erime noktası hangi maddeler erir? Katılar erir. Katılar için ayırt edicidir. Bunları düşünmenizi bekliyoruz. Öz ısı yine katı sıvı gaz maddenin üç hali için ayırt edicidir. Isı iletkenliği yine maddeler için ayırt edicidir sevgili gençler.
Şurayı unutmayalım. Isı sahası ve öz ağırlık gibi kavramlar ayırt edici özellik değildir. Isı sahası ısı kapasitesi demektir. Bir maddenin üzerinde alabileceği ısı miktarı ısı sahası, ısı kapasitesi olarak karşımıza çıkıyor. Yine öz ağırlık yoğunluk çarpı çekim ivmesi olarak karşımıza çıkıyor. İki fiziksel kavramın çarpımı olduğu için ayırt edici olarak karşımıza çıkmıyor. Yani iki ayrı maddenin öz ağırlıkları birbirine eşit olabiliyor. O yüzden ayırt edici bir özellik değil. Kütleden bahsedecek olursak daha önce fizik bilimine giriş ünitesinde bahsetmiştik aslında. Bir daha hatırlatalım. Kütleyi M harfiyle, M sembolüyle gösteriyorduk. Eşit kollu terazi ile ölçülüyordu. Eşit kollu terazinin görselini gördünüz. Uluslararası standartlara göre birim sisteminde, uluslararası birim sisteminde birimi kilogramdır kütlenin. Skaler bir büyüklüktür, yönü yoktur. 7 temel büyüklüğümüzden biriydi. Bulunduğu ortama göre değişmez. Yani 72 kilogramsanız siz Mars'a da gitseniz, Satürn'e de gitseniz kütleniz ne yapmaz? 72 kilogram. Eşit kollu teraziyle ölçümü değişmez. Bakın ağırlık, gemi geliyor diye bunu kodlayabilirsiniz. Bir maddenin ağırlığı eşittir maddenin kütlesi çarpı çekim ivmesidir. Maddenin bulunduğu ortamın çekim ivmesidir. Maddenin, cismin madde miktarı değişmez. Bu kütle değeri değişmez ama bu cismin bulunduğu ortamın çekim ivmesi şu küçük g değişebileceği için, şu küçük g değişebileceği için ağırlık da değişir. Ağırlığın büyüklüğü de değişir. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Yani siz ortam değiştirdiğin zaman ya da başka bir gezegene gittiği zaman bir cisim ağırlığı değişebilir, kütlesi değişmez. Ağırlığının değişmesinin sebebi de çekim ivmesinin değişmesidir. Gezegenlerin çekim ivmesinin değişmesidir. Birim dönüştürmelere bakacak olursak gençler, ağırlıkla ilgili birim dönüştürmelere bakacak olursak merkeze gramı yazıyoruz. Yukarı doğru çıktıkça her kademede 10 ile çarpıyoruz gramı. Aşağı doğru indikçe her kademede 10'a bölüyoruz. Mesela 1 dekagram 10 gramdır. Dekagram DAG'la gösteriliyor. 1 hektogram 100 gram olmuş olur. HG ile gösteriyoruz. 1 kilogram 1000 gram olmuş olur sevgili gençler. KG ile gösteriyoruz. Aşağı doğru gelindiğinde ise 1 desigram gramı 10'a bölüyoruz. 1 bölü 10 gramdır. 1 santigram, desigramı DG ile gösteriyoruz bu arada. 1 santigram SG ile değil CG ile gösteriyoruz. 1 bölü 100 gramdır. 1 miligram 1 bölü 1000 gramdır. MG ile gösteriyoruz. Bu arada gramı da G ile gösteriyoruz. Yanında R'si yok kısaltmasında.
Evet, yukarıdakilerden hangileri maddeler için ayırt edici özelliklerdendir? Kütle, hacim, eylemsizlik, tanecikli yapı, varsa öz ağırlık ve ısı sahası. Bunların haricindekiler ayırt edici olacak. Saydıklarımdan iki tanesi var burada. Öz kütle ayırt edici özellik olarak karşımıza çıkıyor bu soruda gençler. Kütle ile ilgili olarak dinamometre ile ölçülür. Uluslararası birim sisteminde birimi gramdır. M harfi ile gösterilir. Yargılarından hangileri doğrudur? Dinamometre ile ölçülen kütle değil, ağırlık, kuvvet. Uluslararası birim sisteminde birimi gramdır. Kütlenin birimi gram olarak kullanıyoruz kütle birimini tabii ki. Ama uluslararası birim sisteminde uluslararası standartlara göre kütle birimi kilogramdır. Bu da yanlış. Evet, kütleyi M harfiyle sembolize ediyoruz, gösteriyoruz. Bu doğrudur. Sorumuzun cevabı yalnız 3 olur. Aşağıdaki birim dönüşümlerden hangisi yanlış yapılmıştır gençler? 1 kilogram 1000 gramdır. Sıkıntı yok. Bu örnekte, öncülde. 20 gram 20.000 miligramdır. 1 gram 1000 miligramdır. O zaman 20 gram 20 miligram yapar. Bu da doğru. 1 ton 1000 kilogramdır bu arada. 5 ton 5000 kilogram yapar. Bu da doğru. 600 kilogram 6 ton mu? Kilogramı tona dönüştüremiyorsanız tonu kilograma dönüştürün. 6 ton 600 kilogram mıdır? 6 ton 1000 ile çarparsak 6000 kilogramdır. Yanlış bir şık olur. D şıkkı. 120 miligram 0,12 gram mı? Miligramı grama çeviremiyorsan gramı miligrama çevir. 0,12 gram, 1 gram 1000 miligramdı. 0,12 1000 ile çarparsan 120 miligram yapar. Bu şık da zaten doğru olması gerekiyordu. Burada yanlış olan şık D şıkkı olur gençler. Yukarıdaki birim ve kısaltmaların hangileri doğru yapılmıştır? Hektogramın kısaltması HG miydi? Evet. Santigramın kısaltması SG miydi? Hayır, CG idi. Gramın kısaltması GR miydi? Sadece G idi. R'si kaldırıldı gençler. Evet, sorumuzun cevabı ne olacak? Yalnız 1. Evet. Geçtik hacim. Tabii ki öncelikle kütleden başladık. Kütle ve hacim diye gideceğiz. Neden? Çünkü yoğunluk bulmaya gidiyoruz. Madde ve öz kütle. Madde kısmını bitirmek üzereyiz. Öz kütle kısmında ise yoğunluğu bulmak için maddenin kütlesini hacmine böleceğiz. Dolayısıyla önce size kütle bilgisi veriyoruz. Sonra hacim bilgisi veriyoruz. Kütleyi hacme bölüp öz kütleyi bulacağız. Hacim bir cismin uzayda kapladığı yerdir. Dereceli silindir veya dereceli kap ile ölçülür. Hacim tabii ki düzgün geometrik şekilli katıların hacimlerini formüllerle bulacağız. Uluslararası birim sisteminde birim metreküptür. Litre, santimetre küp, mililitre de kullanılıyor tabii ki ama uluslararası standartlara göre metreküp.
Skaler bir büyüklüktür gençler. Hacim vektörel büyüklük değildir ve büyük V harfiyle gösterilir. Büyük V harfiyle başka kavramları da fizikte gösteriyoruz ama büyük V aynı zamanda hacim gösterimidir de. <clears throat> Şurayı unutmayalım. 1 desimetre küp 1 litredir. Bu aynı zamanda 1000 santimetre küpe eşittir. 1000 santimetre küp 1 desimetre küpe eşittir. O da aynı zamanda 1 litreye eşittir gençler. 1 santimetre küp ise 1 mililitre değerine eşittir. Hacim ortam özelliklerinden sıcaklık basınç değişimine bağlı olarak maddenin hacmi değişebilir sevgili gençler. Sabit sıcaklık ve basınç altındaki bir maddenin hacmi. Evet, bu yüzden sorular sabit sıcaklık ve basınç altında diye başlar. Dereceli kap ile ölçülür. Evet. Kütlesiyle doğru orantılıdır. Eğer sıcaklık ve basınç sabitse bir maddenin hacmini arttırmanın tek yolu kalır. O da kütlesini artırmak sevgili gençler. Sabit sıcaklık ve basınç, tabii ki bu madde gaz değilse, yani gazı kapalı bir kaptan, küçük bir kaptan tutup daha büyük bir kaba koyarsanız kütlesini değiştirmeden de hacmini artırmış olursunuz. Katı ve sıvıların diyelim. Katı ve sıvıların sabit sıcaklık ve basınç altında hacmini artırmak istiyorsan kütlesini artırmalısın. Kütlesiyle doğru orantılıdır. Evet. Büyük V harfiyle gösterilir. Evet. Yargılarından hangileri doğrudur? Üçü de doğrudur. Sabit sıcaklık ve basınç altındaki katı bir maddenin 60 gramının hacmi 100 santimetre küptür. Buna göre bu maddenin 15 gramının hacmi kaç santimetre küptür? Doğru orantılı gençler. Katı bir maddenin sabit sıcaklık ve basınç altında kütlesi ve hacmi doğru orantılıdır. Burada oran orantı kuracağız. Oran orantı kuracağız. Ne diyeceğiz? 60 gramı 100 santimetre küp geliyorsa 15 gramı ne kadar santimetre küp gelir? Buradan 25 santimetre küp buluruz. Ya da kütle dörtte birine düşüyor. O zaman hacim de sevgili gençler dörtte birine düşmeli. 100'ün de dörtte biri 25 santimetre küp olmuş olur. Cisimlerin hacimlerinin ölçülmesi, katı maddelerin hacimlerinin ölçülmesi, düzgün geometrik şekilde katıların hacimlerinin ölçülmesi. Küple başlıyoruz. Genel hacim formülümüzü unutmayalım. Taban alanı çarpı yüksekliktir gençler. Genel hacim formülümüz taban alanı çarpı yüksekliktir.
Küre aslında 6 tane, kürenin yüzeylerinde 6 tane kare vardır. Mesela taban alanı, bir kürenin taban alanı tabanındaki A kenarlı karenin alanıdır aslında. Bu karenin alanında nasıl bulursunuz? A çarpı A'dan, A kareden, A kare çarpı yükseklik A kadar. Dolayısıyla bir kenarı A santim olan küpün hacmi A santimetre küp olmuş olur. A'nın küpü, A kenarının küpü. Dikdörtgen prizması, taban alanı, tabanında bir dikdörtgen vardır dikdörtgen prizmasının. B çarpı C'den bulunur. İki dik kenarının çarpımından bulunur. B çarpı C taban alanı çarpı A kadar da yüksekliği var. Dolayısıyla kenarları A, B, C olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C formülüyle bulunur. Yani bunlarda dereceli silindire gerek yok. Yarıçapı R olan bir bilyenin, bir kürenin hacmi özel bir formüldür. Sevgili gençler, 4 bölü 3 pi r küpten buluyoruz. 4 bölü 3 pi r küp. Küresel şekilde tüm cisimlerin yarıçapını biliyorsak hacmini 4 bölü 3 pi r küp formülüyle bulacağız. Silindir taban alanı, silindirin taban alanı ile tavan alanı birbirine eşittir zaten. Biz burada taban alanı düşünecek olursak R yarıçaplı dairenin alanıdır. O da pi r kare formülüyle bulunuyor. Pi r kare ile sevgili gençler h yüksekliğini çarparsak da silindirin hacmini bulmuş oluruz. Yani silindirin R yarıçaplı h yüksekliği silindirin hacmi pi r kare çarpı h olmuş olur. Koni, dondurma külahı, R yarıçaplı h yüksekliğine sahip koninin hacmi R yarıçaplı h yüksekliğine sahip silindirin hacminin 3'te 1'i kadardır aslında. Yani pi r kare çarpı h bölü 3'ten buluyoruz. Yine piramit, kare piramit bu. Taban alanı, düzeltiyorum, kare piramit diyorum. Bu piramit. A çarpı B taban alanı, A çarpı B taban alanı dikdörtgen piramit. Tabanın bir dikdörtgen bunun. A çarpı B taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Aslında bunun hacmini de A, B, H kenarlarına sahip dikdörtgen prizmasının hacminin 3'te 1'i formülüyle buluyoruz. 1 bölü 3'ü formülüyle buluyoruz. A çarpı B çarpı H bölü 3 piramitin hacmi. Evet gençler, eğer katının şekli belirli değilse hacmini nasıl bulacağız? Elimizdeki katının şekli belirli değilse de bunu bir kaptaki sıvı içerisine atacağız katıyı. Yani dereceli silindir içerisine atacağız. Yeri değişen sıvının hacmine bakarak, hesaplayarak attığımız katının hacmini hesaplamış olacağız. Yani burada belirli bir miktar sıvı var V1 hacminde. İçerisine katı cismi atıyoruz. Sıvının yeni durumda Attığımız katıyla beraber hacmi V2 oluyor. Son durumdaki hacimden V2'den V1'i çıkarttığımızda aslında yeri değişen sıvının, yükselen sıvının hacmini bulmuş oluyoruz. O da attığımız katı cismin hacmini bize vermiş oluyor. Bu katı cismin hacmini formüllerle çünkü hesaplayamıyoruz. Eğer bu şekildeki kabımız taşırma seviyesinde ise sevgili gençler, eğer kap taşırma seviyesinde ise bu katı cismi bu kabın içerisine attığımız anda bu kaptan sıvı yükselemeyecek. Yani yeri değişen sıvı kapta yükselemeyecek, taşacak. O zaman bu tarz durumlarda attığımız katı cismin hacmi direkt taşan sıvının hacmine eşit olmuş olur. Eğer böyle bir görsel varsa bu katı cismi bu kabın içerisine attığımız zaman yeri değişen sıvının hacmini hesaplayacaksınız. Bakın yeri değişen sıvı öncelikle şurası ve şurası. O zaman şu iki bölgenin ben hacmini bulursam aslında attığım katı cismin hacmini bulurum. Şu bölgenin hacmini nasıl bulurum? V2 hacminden V1 hacmini çıkartarak V2 eksi V1. Bir de böyle bir durumda taşan sıvının hacmi var. O zaman V taşan artı V2 eksi V1 yaptığım zaman attığım bu katı cismin hacmini bulmuş oluyorum gençler. Evet, şekli belirli olmayan katıların hacimlerini de bu şekilde buluyoruz. Şu grafik önemli. Bu grafiği unutmayalım. Sabit sıcaklık ve basınç altında içerisinde boşluk bulunmayan katı bir maddenin, yine sıvı bir maddenin kütlesiyle hacmi arasındaki ilişkiyi göstermek için grafikler çiziliyor. Hangileri doğru çizilmiştir gençler? Bakın elinizde bir bardak su var. Bu bir bardak suyun kütlesi M kadar, hacmi V kadar olsun. Bu suyun üzerine yeterince büyük bir kapta olduğunu düşünürsek bir bardak su daha dökersek bir M kadar daha kütle gelir, bir V kadar daha hacim gelir sevgili gençler. Yani yeni durumda kütle iki katına çıkmış olur, hacim de iki katına çıkmış olur. O zaman kütle ile hacim doğru orantılı. Yani grafiğin şekil 1'deki gibi olması gerekir. Doğru. İkinci grafik bize şunu söylüyor. Kütle artarken hacim sabit kalır. Böyle bir şey olamaz. Üçüncü grafik bize şunu söylüyor. Yani gazlar için olabilir de katı ve sıvılar için eğer sıcaklık ve basınç sabitse böyle bir şey olamaz. Üçüncü grafikte hacim artarken kütle sabit diyor. Yine böyle bir şey de mümkün değil. Yani bu grafiklerden hangisi doğru çizilmiştir? Yalnız bir doğru çizilmiştir. Evet, madde ve öz kütle birinci bölüm buraya kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere.